Zorba kişilerle baş etmenin 10 yolu. 1. Sınırlarını netleştir. Zorba kişiler sınırlarını test eder ve seni nerede bastırabileceklerini görmek ister. Ne istediğini ve neye izin vermeyeceğini açıkça belirt. Bana bu şekilde konuşmanı istemiyorum veya bu konuda kararımı verdim gibi kısa net cümleler kur. 2. Tepkisel değil, kontrollü ol. Zorba kişiler genellikle karşı tarafın sinirlenmesini ister. Böylece üstünlük kurarlar. Sakin kal. Duygusal tepki vermemeye çalış. Ne kadar duygusal tepki verirsen o kadar güç kazanırlar. 3. Kendini savun ama tartışmaya girme. Tartışmak onların en sevdiği alandır. Çünkü tartışmada manipülasyon yapabilirler. Kısa, net ve kararlı cevaplar ver. Bu konuda farklı düşünüyorum demek bile yeterlidir. Uzun açıklamalara girme. 4. Sözel şiddeti normalleştirme. Küçümseme, iğneleme veya öfke dolu konuşmalar. Karakteri böyle diyerek geçinmemeli. Saygısız davranışı kabul etme. Bu tür davranışların seni rahatsız ettiğini net biçimde ifade et. 5. Kendini suçlama. Zorba kişiler genellikle seni suçlu hissettirerek kontrol sağlamaya çalışır. Ben mi abarttım diye düşünmek yerine hissettiklerine güven. Saygısızlık, ne kadar kibar bir şekilde yapılırsa yapılsın yine de saygısızlıktır. 6. Destek al. Bu kişilerle uzun süreli temas, duygusal yorgunluğa ve öz saygı kaybına yol açabilir. Güvendiğin bir arkadaş, aile üyesi veya psikolojik danışmanla konuş. Destek almak zayıflık değil, güç göstergesidir. 7. Kendini korumak için mesafe koy. Eğer kişi sürekli seni manipüle ediyor, sınırlarını ihlal ediyorsa fiziksel veya duygusal mesafe koy. Bazı ilişkilerde geri çekilmek en sağlıklı seçimdir. 8. Öz saygını güçlendir. Zorba insanlar genellikle özgüveni düşük kişilere hedef alır. Günlük olarak kendine ben değerliyim, saygıyı hak ediyorum hatırlatması yap. Kendine inancın arttıkça onların etkisi azalır. 9. Profesyonel yardım almaktan çekinme. Eğer zorba kişi iş yerinde, ailede veya romantik ilişkide bulunuyorsa durum karmaşık olabilir. Bir psikolog veya terapistten profesyonel destek almak hem sınır koymayı hem duygusal dengeyi öğrenmeni sağlar. 10. Unutma, sessiz kalmak onay vermektir. Sürekli sessiz kalmak zorbanın davranışlarını meşrulaştırır. Kibar ama kararlı bir şekilde duruşunu göster. Saygıyı talep etmek agresiflik değil, öz saygı göstergesidir.